Arkadaşlar merhaba. Bugün 29 Ocak Cuma ABD Gulfstream Park yarışlarında altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. <clears throat> Pardon. Her zaman yaptığım gibi yurt dışı bahisçilerinin bugünkü koşuyla ilgili yorumlarını vereyim. Claudio'nun Gulfstream Park ile ilgili bugünkü yorumları. Race 2 bizim ilk koşumuz. Altılı ganyanın ilk ayağı. Race 7 de altılı ganyanın 6. ayağını oluşturuyor. <clears throat> Arkadaşlar bu ekranda gördüğünüz belgeleri videonun sonunda yorum haline, yorumlar kısmına link olarak ekliyorum. Bakmak isteyen arkadaşlar olursa oradan daha geniş istifade edebilirler. Bir de Pedro Casella'nın 29 Ocak'a ait yorumları ekranda gördüğünüz gibi. Aynı şekilde Race 2 bizim altılı ganyanın ilk ayağı ve Race 7 de gördüğünüz gibi altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor bu bağlamda. Geldik altılı ganyanın ilk ayağına. Altılı ganyanın ilk ayağı 21.05'te bir maiden koşuyla başlıyor. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte bir maiden koşu. Koşuda gördüğünüz gibi 9 isim start alıyor. Arkadaşlar burada Tyler Gaffalione ile start alacak olan X-Top 4 numara bu grupta öne çıkıyor. Ben de tek olarak önereceğim. An itibariyle de %25 AGF oranına ulaşmış bir isim. Pedro Casella'nın yorumunda da X-Top gördüğünüz gibi 4 numaralı ilk sırada yer alıyor. Yani oldukça ağır bir favori gibi göstermiş bu arkadaş da. Koşu performanslarını inceleyecek olursak, koşu 12.500 dolarlık ortanın biraz altında bir maiden satış koşusu. Toplam ikramiyesi 19.000 dolar. 4 numaralı X-Top Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. 12.500 ve 16.000'lik kariyerinde start aldığı maiden satış koşularında 1200 ve 1300 metrede iki tane ikinciliği olan bir isim. Son startında da yine 1200 metre kum pistte 16.000 dolarlık bir maiden koşuda üçüncülüğü var. Bunu tek öneriyorum arkadaşlar. En yakın rakibi 5 numaralı Royal Meeting gözüküyor. Michael Vasquez ile start alacak olan bir isim. Ancak koşularına baktığımızda 16.000, 12.500, 25.000, 12.500, 16.000 gibi maiden satış koşularında biraz fazla farklarla 3. 2. 5. olmuş. 5.5 boy, 4.5 boy, 7, yaklaşık 7 boy ve son startında da 13.5 boy farkla 9. olmuş. Yani koşuya adapte sorunu yaşayan bir isim. Dolayısıyla bu koşuda X-Top 56 handikap puanıyla öne çıkıyor. Tek yazılabilir diye düşünüyorum bu ayakta.
Bu koşunun diğer bir web sitesindeki erken bahis oranları da şu şekilde. 4 numaralı Xtap 3 lirayla ilk sırada yer alıyor. Daha sonra 5 numaralı Royal Meeting 3,5, 6 numaralı Sadio 7, 3 numaralı Nonarak 8, 8 numaralı Geometrico 9, 1 numaralı Waterkey 10, 7 numaralı Unimpeached 15, 2 numaralı City Glory 23 ve 9 numaralı Never Enough Coco 67 lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. Altılı ganyanın ikinci ayağı da 4 yukarı İngilizlere mahsus 1100 metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi 8 isim start alıyor. İlk öne çıkan isim Edgar Zayas'la start alacak olan Deforte. An itibariyle de %29 AGF oranına ulaşmış bir isim. Koşuya baktığımızda koşu çok son derece düşük seviyede bir satış koşusu, 6250 dolarlık 17.000 dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. İlk olarak önereceğim isim 7 numaralı Deforte. Edgar Zayas'la start alıyor ve bir önceki startında bir ikinciliği var. İki boydan az bir farkla 1000 metre çimden kuma alınan bir koşuda. Daha sonra 4 numaralı The Spider geliyor sıralamada. Angel Arroyo ile start alacak olan bir isim. Son startında Raul Mena ile boyun farkıyla bir ikinciliği var. 1100 metre kum pistte. Spider Deforte'nin ikinci olduğu sondan dördüncü koşusunda da üçüncü olmuş bir isim burada gördüğünüz gibi. Spider'dan sonra 8 numaralı Took a Cab var. Michael Vasquez ile start alacak olan bir isim. Bir önceki startında 1200 metre kum pistteki startını 2,5 boy farkla Edgar Prado ile kazanmış. 1.12.24 derecesiyle 12.500 dolarlık bir maiden satış koşusu. Son olarak da 2 numaralı Balaban var. Victor Lebron'la start alacak olan bir isim. Uzun bir aradan sonra, yani son 4 koşusunu çim pistte koşmuş. Sonra tekrar bugün kum pistte start alacak. Kuponlarınızda yer vermeniz gereken bir isim diye düşünüyorum 2 numaralı Balaban'ı. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda 7 numaralı Deforte 2.20 ile öne çıkıyor. 2 numaralı Balaban 4.5, 8 numaralı Tukeke 5, 4 numaralı The Spider 6, 3 numaralı Cold Warrior 15, 1 numaralı Starship Taxi 21, 5 numaralı Cool Dixie Man 41 ve 6 numaralı Sage Canyon 41 lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmış. Arkadaşlar, bu belgeyi de bu web sitesini de videonun sonunda yorumlara ekliyorum. Bilginiz olsun. Geldik altılı ganyanın 3. ayağına. 3 yaşlı İngilizlere mahsus bir maiden koşu 1700 metre çim pistte start alacak.
8 isim katılıyor. 2 numaralı Mista Donzella, Rajiv Marag'la start alacak olan bir isim. Antrenörü de Rico Mara, zannedersem akrabası, abisi ya da bir akrabası olabilir. Kesin emin değilim. 2 numaralı Mista Donzella, koşu 16.000 dolarlık bir maiden satış koşusu. Toplam ikramiyesi 23.000 dolar. 2 numaralı Mista Donzella kariyerinde iki kez start almış. İkisinde Rajiv Marag'la start almış. 1600 metre çim pist her iki koşusu da, ikisinde de dördüncü olmuş bir isim. 69 handikap puanı var. Daha sonra 4 numarada Jose Ortiz ile start alacak olan 4 numarada He Ain't No Saint geliyor sıralamada. Biraz öne çıkan isim yok. Biraz fazla isim yazmakta fayda görüyorum bu koşuda. Marcos Menendez'le start alacak olan Quinto Sol, 5 numaralı Westerly Wind, Michael Vasquez'le start alacak. Ve son olarak burada 1 numaralı Especiella var. Coray Lanera ile start alacak olan bir isim. İğdiş edildikten sonra ilk kez start alacak olan bir isim Especiella. Üçüncü ayakta önereceğim son isim. Bu yarışın yurt dışı, diğer sitedeki yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda 2 numaralı Mista Donzella 2.87 ile ön planda. 4 numaralı He Ain't No Saint 5.5, 8 numaralı Sweeney's Cat 7, 7 numaralı Quinto Sol 7, 5 numaralı Westerly Wind 7.5, 1 numaralı Especiella 9, 3 numaralı Liam Star 9 ve 6 numaralı Double David 17. Gördüğünüz gibi oldukça birbirine yakın oranlar var. Bu ayağı mümkünse kapatın derim eğer bütçeniz müsaitse. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı da 4 yukarı İngilizlere mahsus 1000 metre çim pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi 8 isim start alıyor. İlk olarak Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan 3 numaralı Dugout geliyor sıralamada. Koşuya bakalım. Koşu 16.000 dolarlık bir satış koşusu. 3 numaralı Dugout Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. Son 6 startında oldukça üst grup koşularda start almış. Bugünkü koşunun 16.000 dolarlık bir satış koşusu olduğunu düşünürsek Dugout'un koşuları 62.500'lük bir şartlı satış koşusu. Ondan önce bir black type koşu. Ondan önce bir şartlı satış koşusu gene 62.500 dolarlık kazandığı koşu 1100 metre çim pistte 1.04.44 ile. Ondan önce gene aynı değerde bir koşu ikinci olmuş. Bir önceki startta 82.000 dolarlık bir şartlı koşu. Ondan önce de listed koşuyu kazanmış bir isim 2019'da Kasım ayında.
Dugout'tan sonra 7 numaralı Discretionary Mark geliyor. Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Bir önceki startında bugünkü koşuyla benzer bir koşuda 1100 1000 metre çim pistte bir ikinciliği var. Son startında da Colonel Tom'un kazandığı koşuda 5. olmuş. 4 numaralı Colonel Tom'a geldi sıra. Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. Son startında eşdeğer bir koşuyu bir boy farkla gene aynı jokeyle kazanmış. 1000 metre çim pistte 55-83 derecesiyle. Son olarak burada 8 numaralı Earth yazılabilir. Michael Vasquez ile start alacak olan bir isim. O da son iki startında benzer koşularda iki tane üçüncülüğü var. İki boydan az farklarla. Son startında Colonel Tom'un kazandığı koşuda üçüncü olmuş. Bir önceki startında da Discretionary Mark'ın ikinci olduğu koşuda üçüncü olmuş. 1000 metre çim pistte her iki koşusu da. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda 3 numaralı Dugout 2.37 ile ilk sırada yer alıyor. Daha sonra 4 numaralı Colonel Tom 3.5, 7 numaralı Discretionary Mark 6, 8 numaralı Earth 8, 1 numaralı Grand Malbec 11, 2 numaralı Mark Vista Michael 15, 6 numaralı You Should Be So Lucky 34 ve 5 numaralı Tenacity Zip 41 lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Geldik Altılı Ganyan'ın 5. ayağına. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı da 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1000 metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi 8 isim start alacak. İlk yer vermek istediğim isim Emisael Jaramillo ile start alacak olan Gitana. Koşuya bakalım. Koşu 10.000 12.500 dolar aralığında bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi 22.000 dolar. 4 numaralı Gitana Emisael Jaramillo ile start alıyor. Son 3 startında 2 ikinciliği var. Bir de koşu kazanmışlığı var. 1200 metre kum pistte ki iki önceki kazandığı koşu 1.11.54 derecesiyle kazanmış. Bir boydan biraz fazla bir farkla. Daha sonra 1000 metre çim pistte start almış. Son startı da 1200 metre kum pistte ikinciliği var. Aynı jokeyle Gitana'nın. 2 numaralı Hold the Applause geliyor sıralamada. Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. Bir önceki startında Woodbine'da 6 furlong 1200 metre kum pistte bir ikinciliği var. Yarım boy farkla. 5 numaralı Classy Beast Luis Saez ile start alacak olan bir isim ve son olarak da 7 numaralı Sweet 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 Robbie Alvarado ile start alacak olan bir isim. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda 4 numaralı Gitana 2,5'la ön sırada yer alıyor. İlk sırada yer alıyor. Daha sonra 7 numaralı Sweet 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 3.75, 2 numaralı Hold Up Plus 5, Classic Beast 6.5, 1 numaralı Queen Abario 12, 6 numaralı Blue Songs 29, 8 numaralı Lady Aline 34 ve 3 numaralı Takes Two to Wiggle 41 lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Geldik altılı ganyanın son ayağına. 4 ve yukarı yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1000 metre çim pistte bir sprint koşu, satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi 9 isim start alıyor. İlk olarak ben burada 9 numaralı Morning Colors'a yer vermek istiyorum. Luis Saez'le start alacak olan. Koşuya baktığımızda koşu 16 bin 20 bin aralığında bir satış koşusu, 24 bin dolar toplam ikramiyeli bir koşu. 9 numaralı Morning Colors dedik. Luis Saez'le start alıyor. Son startında gene aynı jokeyle boyun farkıyla bir ikinciliği var. 1600 metre çim pistte koşuyu kazanan safkanın derecesi 1.36.48 Unicorn Sally. Morning Colors koşuda ikinci oluyor dediğim gibi boyun farkıyla. Daha sonra 3 numaralı Hurricane Breeze geliyor. Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. Son 4 startında tabelada yer almayı başarmış bir isim. Bunlardan ikisi 1600 metre çim pist, biri 1700 metre çim pist, biri 1600 metre çim pist ve son startında da 1400 metre çimden kuma alınan ıslak zeminde bir koşu. Dördünde de dördüncülüğü var. 4 numaralı La Cara Bonita Irad Ortiz Junior ile start alıyor. 16 bin 20 bin aralığında 20 bin dolar toplam ikramiyeli satış koşusunda son iki startında 1000 metre çim pistte her ikisinde de ikinci olmuş. Luis Saez ile start almış bu koşularında. Bir önceki koşusunda 4 boyla, son koşusunda da baş farkıyla ikinci olmuş La Cara Bonita Irad Ortiz ile start alacak bugün. Junior'la start alacak. 1 numaralı Sensational Emisael Jaramillo ile start alacak olan bir isim. Kuponlarınızda mutlaka yazmanız gereken bir isim diye düşünüyorum. 1000 metre çim pistteki kariyerinin ilk startını yarım boy farkla kazanmış 58-44 derecesiyle. Daha sonra start aldığı bir satış koşusunda da 1,5 boy farkla üçüncülüğü var Sensational'ın. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda 3 numaralı Hurricane Breeze 3,5 lirayla ilk sırada yer alıyor. Daha sonra 9 numaralı Morning Colors 3,5, 4 numaralı La Cara Bonita 4.33, 1 numaralı Sensational 6,5, 6 numaralı Dream Chasing 10, 8 numaralı Yellen 10, 13, 5 numaralı Freezer Burn 29, 7 numaralı Noble Maria 29 ve 2 numaralı Zipit Jazz 51 lirayla ekranda gördüğünüz gibi sıralanıyorlar. Geldik altılı ganyan şablonuna. Arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi bütçenizi aşan kuponlar yapmayın. Bunlar benim size bir yol gösterme adına yaptığım çalışma. Kendi çalışmanız ve diğer arkadaşların kuponlarından, bilgilerinden istifadeyle kuponunuza son şeklini verebilirsiniz.
diye düşünüyorum. Bir de abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer yorumları ve sunumu beğeniyorsanız. İlk koşuda 4 numaralı X-Top'ı tek olarak önerdim. İkinci ayakta 4 isimle geçtik. 7 numaralı Deforte, 4 numaralı The Spider, 8 numaralı Toke Cap ve 2 numaralı Balaban. Üçüncü ayakta biraz fazla isim yazmakta fayda var. Hatta kapatabiliyorsanız kapatın bu ayağı. 2 numaralı Mista Donzella, 4 numaralı He Ain't No Saint, 7 numaralı Quinto Sol, 5 numaralı Westerly Wind ve 1 numaralı Especiella. Dördüncü ayakta 3 numaralı Dugout ve 7 numaralı Discretionary Mark ön planda olmak üzere 4 numaralı Colonel Tom ve 8 numaralı Earth yazılabilir. Beşinci ayakta 4 isimle geçtik. 4 numaralı Gitana, 2 numaralı Hold the Applause, 5 numaralı Classy Beast ve 7 numaralı Sweet Sweet Sweet. Son ayakta da 9 numaralı Morning Colors ilk sırada yer verdiğim isim. Daha sonra 3 numaralı Hurricane Breeze, 4 numaralı La Cara Bonita ve 1 numaralı Sensational var. Arkadaşlar bir de burada şunu söylemek istiyorum. Artık TJK'da örneğin 4 numaralı X-Top'ı örnek alalım. Koşu atın üstüne tıkladığımız zaman bizdeki gibi atın bilgileri geliyor ekrana, görüyorsunuz. Yeni başladı TJK bu uygulamaya. Buradan da atın son koşularına ulaşabiliyorsunuz. En son startı Gulfstream Park'ta 8 Ocak'ta start almış. Gördüğünüz gibi 1200 metre kum pistte <clears throat> üçüncü olmuş sanırım bu sıralama onu gösteriyor 8 isim içerisinde. Buradan da koşunun videosuna gidebiliyorsunuz. Bazı koşular çıkmıyor ama gene de iyi bir çalışma. X-Top'ın son startını izliyoruz veya istediğiniz herhangi bir koşusuna buradan ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum. Daha doğrusu size bilgi vermekte fayda var diye söylüyorum. Videonun <clears throat> sonuna geldik. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Yarınki Gulfstream Park yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.